Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün manavda sekizinci günümüz. Dün izinliydik. Dün izin yapıyorduk. İzin kullandık. Şimdi sekizinci günümüz. Hadi bakayım bugün nasıl geçecek günümüz. Bismillah diyelim ve işimize gidelim. Hadi bakayım. Bugün şefle ikimiz de sabahçıyız. Bakalım nasıl olacak. Hadi. Daha hava tam aydınlanmadı. Karanlık bir hava. Bakalım nasıl olacak. Hadi hayırlısı. Sürekli çalıştım. Şu an yorgunum. Sürekli mal, mal, ürün vurdum. Sürekli. Vay. Bak ben eskiden buralarda çalışıyordum. Eskiden buraya geliyordum. Bak buralar hep eskiden çalıştığım yerlerdi. Zaman nasıl hızlı geçiyor. Şimdi metroya binip gideceğim. Bugün erken çıktım. Sabah gelmiştik ya, şimdi erken çıkıp eve gidiyoruz. Bugün metro ile gidiyoruz. Servisle değil. Metro ile gitmiyorum. Ee, güzel. Bugün standart çalıştık. Standart bir şekilde çalışıp gittik. Artık monotona bağlayacağız. Sürekli işe gidip gidip geleceğiz. Monoton bir şekilde. Şu an çok yorulmuş bir şekildeyim. Bugün sürekli mal açtık. Domates, biber, salatalık. Ondan sonra sürekli mal vurduk. Şef bana sipariş vermeyi öğretiyor. Öğretiyor. İşte sipariş vereceğiz. Yarın şef izinli. Bana her şeyi öğretmeye çalışıyorlar. Biz yapacağız. İşte yapabilecek bir şey yok. Biz yapıyoruz. Ben Mehmet KORPİNAR. Ankara'da bir manav şirkette manav personeliyim ve hayallerinin peşinde koşan biriyim. Hadi Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.